Sundukları menüler ve hazırladıkları her bir detayla evinizde, ailenizle aynı sofrada buluşmanın mutluluğunu tattıran Big Chefs Restoran'ın Almanya'nın en büyük alışveriş merkezi Oberhausen Centro'da açılışına yakın zamanda konuk olmuş, detayları sizlerle paylaşmıştık. Ramazan dolayısıyla ekstra özenin hakim olduğu restorana yeniden uğrayıp Ramazan için yapılan hazırlıkları soruyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Maksat Muhabbet olarak şimdiki durağım Oberhausen Centro. Oberhausen Centro'ya gelmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi Türkiye'de birçok yerde restoranı olan Big Chefs'e geldik. Duyduğuma göre bizi Berkay hocamız bekliyormuş. Daha öncelerinde Stuttgart'ta zaten açılışta kendisiyle tanışmıştık. Berkay hocam bekliyorsa kesinlikle iyi bekliyordur ve çok güzel sunumlar yapmıştır diye düşünüyorum. İçeri girelim bakalım Berkay hocamız bizi nasıl karşılıyor.
Daha öncesinde muhteşem lezzet ve sunumlarıyla bizleri mest eden Berkay Bey'e burada yeniden konuk oluyor, lezzetlerine ve muhabbetine talip oluyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Sen neredeysen bizler oradayız yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Değil mi?
Bizi yalnız bırakmadığınız için çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Stuttgart'ın açılışını yapmıştık beraber.
Evet.
Çok güzel sunumlar da yapmıştın bize.
Aynen.
Değil mi? O sunumların aynısını herhalde burada da yapmış olacaksın.
Aynen. Oberhausen'u da bizler yeniden açıyoruz. Reopening yapıyoruz.
Ekibi getirdin zaten, yerleştirdin mutfağa, onu gördüm. Canavar gibi bir ekip gelmiş, mutfağa yerleşmiş. Sen de onları kontroldesin. Yani bu ekip Oberhausen Centro'da hizmet vermiş olacak. Ekibin %80'de Türkiye'den gelmiş yine.
Evet.
Ustalarıyla, aşçılarıyla hepsi oradan geldi değil mi?
Aynen öyle. Ustalarımızın pek çoğu zaten Türk mutfağında uzman. Aynı zamanda dünya mutfaklarında da eğitimlerini almış kişiler. Bizler de aynı şekilde biliyorsunuz zaten eğitimcilik kariyerimiz sonrası buralara geldik.
Kesinlikle.
Daha sonrasında da burada güzel, çok doğru bir ekip oluşturduk. Onların katkısıyla beraber çok iyi yemekler yapıyor olacağız. Çok lezzetli.
Çok teşekkür ediyorum. O zaman bir sunuma geçelim mi?
Tabii ki de.
Hadi geçelim.
Ben sizi orada şimdi Oberhausen mutfağımızın şefiyle de tanıştıracağım.
Tamam.
Armağan Usta.
Heh.
Onunla da beraber çok güzel sohbetler edeceğiz.
Muhabbetimiz devam etsin o zaman.
Devam et.
Enerjisi, güler yüzü, eğitim ve becerisiyle katmerlediği muhteşem ustalığını göstermiş yine. Yeni şubenin şefi Armağan Bey'le de tanışıp sohbetimizi koyulaştırıyoruz.
Armağan Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz, çok şükür. Siz nasılsınız? Çok sağ olun.
Türkiye'den geldiniz siz de.
Türkiye'den geldik. 3 sene oldu. Memleketimizin, yöremizin, ülkemizin yemeklerini burada tanıtmaya devam ediyoruz.
İki kardeşimin yanına oturmuş oldum yani. Bunlar profesyonel şefler ya. En güzelini yapmışlar yani. Gerçekten bana hepsini tattıracaklar. Hem tattıracaklar hem de anlatacaklar. Arkadaşlarımız Türkiye'nin tatlarını buraya getirmişler. Malum Ramazan ayımıza da girmiş bulunmaktayız. Özellikle Ramazan menümüz de mevcut burada. Ramazan ayı ile ilgili de eğer gelip burada iftarınızı açmak istiyorsanız uğrayın diyorum. Efendim bunları bana bir anlatır mısın?
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Sizin için kahvaltılık ürünlerimizi, yemeklerimizi ve aynı zamanda ana yemeklerimizden birkaç sunum yaptık.
Ustam neler var mesela? Bir kahvaltıyı bana anlatır mısın kısaca?
Tabii ki bizim serpme kahvaltı dediğimiz bir kahvaltımız var. Onun dışında yanında birçok sıcak ve soğuk olarak misafirlerimize sunduğumuz çeşitli yiyeceklerimiz, yemeklerimiz mevcut.
Balımız var, reçelimiz var, değil mi?
Kesinlikle yani Türkiye'de aynen öyle.
Tereyağımız var.
Türkiye'de gittiğimizde güzel bir yerde kahvaltı yaptığımızda işte aklımıza ne gelebiliyorsa peynirimiz, zeytinimiz, yeşillikli karışıklı salatamız, onun dışında sıcaklarımız keza sucuğumuz, patates tavamız.
Evet.
Onun dışında Türk
İsteğe göre aynı zamanda isteğe göre de hazırlık yapıyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Arkada arkadaşlarımız var, mutfağımız var.
Çok güçlü bir ekibimiz var. Biz misafirlerimizin buradan memnun ayrılabilmesi için elimizde gelen her şeyi, bütün gayreti gösteriyoruz.
Güçlü şefler ekibi olarak misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamak için buradayız diyen Armağan Bey buraya çok yakışmış.
Neler eklemek istersin? Ramazan ayına girmiş olduk. Misafirlerinize ve bütün Müslüman alemine sizden bir de bir Ramazan ayıyla ilgili bir mesaj almış olayım. Ve aynı zamanda Ramazan ayında da menülerimiz mevcut mu?
Evet, evet. Öncelikle tüm Müslüman aleminin Ramazanı mübarek olsun. Güzel bir döneme başlıyoruz. Bu dönemde yapılan tüm sevaplar kabul olur inşallah.
İlk hedefimiz misafirlerin memnuniyeti. Bu hedef doğrultusunda Ramazan'a hazırlandık diyen Berkay Bey, Ramazan'a özel menüleri detaylıca anlatıyor.
Özellikle misafirlerimize daha kaliteli hizmet vermek adına bu sene çeşitli menüler organize ettik. O menülerle beraber misafirlerimiz geldiği zaman günlük değişen çorbamız ve iftariyelik tabağımızla beraber zaten oruçlarını açmış oluyorlar. Daha sonrasında seçtikleri menüye göre de ana yemeklerinde seçme olanakları var. Daha çok kompakt bir menü organize etmeye çalıştık ki misafirlerimiz oruçlarını açarken hızlı bir şekilde servislerini alabilsinler. Bir de dediğim gibi bu en son saydığım ürünler ek olarak somonumuz olacak. Balık severler için de taze günlük somon servis ediyor olacağız.
Böyle diyebilir miyiz yani? Burası bir dünya mutfağı diyebilir miyiz?
Tabii ki de şöyle söyleyelim. Burası aynen.
Her yerden bir şeyler alınmış, eklenmiş.
Aynen. Pek çok insana hitap edebilmesi için sadece Türk alemine değil, Türk komünitesine değil, pek çok insana da hitap edebilmek için internasyonel tatları da burada barındırıyoruz. Yine işte biraz önce söyledim osobuko, yine aynı şekilde pizzalar, pidelerin yanında insanların seçimine sunuyoruz.
Evet, evet. Oberhausen'dayız, Centro'dayız. Avrupa'nın en büyük alışveriş merkezindeyiz. Orada alışverişinizi yapın, burada da yemeğinizi yiyin diyorum. Muhabbetimiz devam edecek.
Keyifli sohbet, lezzetli sunumların ardından şimdilik veda ediyoruz. Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.